Merhaba, ben Burak. Yıllardır zaten bu sektörün içindeyiz. Daha güzel bir işle Balıkesir'e hizmet vermek için bugün başlıyoruz inşallah Allah'ın izniyle.
Merhaba, ismim Elif. Bu sektöre yeni girdim ama devamlı olarak sektörün içindeydim zaten. Amaçladığımız güler yüzlü hizmet, sonuç alınan, mutlu ayrılan bir hizmet vermek için güzellik sektörüne adım attık. Cilt bakımı, bölgesel incelme, leke tedavileri, lazer epilasyon, bunun gibi birçok başlıkta ve çeşitte hizmet vermeye başladık.